Az önce izlediğiniz videoyu Canva ile çok basit bir şekilde nasıl yaparsınız size bunu göstereceğim. Öncelikle Canva sitemize giriyoruz. Burada sağ üst tarafta bulunan tasarım oluşturma bölümüne geliyorsunuz. Burada istediğiniz bir boyutu seçebilirsiniz. Ben mesela 1920'ye 1080 seçeceğim. Önce burada çalışmamızı yapmamız lazım. Mesela ben buraya direkt bir metin yazacağım. Mesela buraya bir abone ol yazısı ekledim. Bir de bileşenlerden bir tane YouTube logosu alacağım. Mesela şunu alalım. Bir de şöyle bir YouTube yazısını ekleyelim. Şimdi çalışmamızı yaptık. Diyelim ben bu resmi animasyon yapmak istiyorum. Şimdi önce bu resmi indiriyorum. Buradan PNG olarak indirebilirim. Daha sonra burada uygulamalar bölümü var. Burada arama bölümüne Speed Paint yazdığınız zaman karşınıza bir tane uygulama çıkıyor. Bunu tıklıyorsunuz. Burada dosya seçme bölümü var. Buraya geliyorsunuz ve az önce indirdiğimiz resmi seçiyoruz. Burada eskizimizi kaç saniyede yapsın diye soruyor. Mesela biz 5 saniyede çizsin diyebiliriz. Burada da renklerini kaç saniyede yapsın diye soruyor. Bunu da 3 saniyede yapsın diyelim. Burada arka plan rengi var. Arka plan rengi beyaz kalabilir. İsterseniz siz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Burada da el efekti eklensin mi diye soruyor. Biz bunu evet diyoruz. Burada da söndürme efekti olsun mu diye soruyor. Buna çok gerek yok bence. Daha sonra buradan Animate Image dediğimiz zaman resmimiz yaklaşık bir 30 saniye sonra falan hazır oluyor. Evet, videomuz hazır oldu arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle büyütebiliriz. İzleyelim. Evet, gördüğünüz gibi animasyonumuz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Daha sonra buradan paylaş deyip indire geldiğiniz zaman buradan MP4 video olarak indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.